Türkiye'de geçici koruma altında olan Suriyelilerin çalışabilmesi için çalışma izni alması gerekir. Peki bu süreç nasıl işler? Doğru adımlar nelerdir? Bunları inceleyelim. Türkiye'de savaş nedeniyle Türkiye'ye yerleşen geçici koruma statüsündeki olan Suriyeliler bu kapsamdadır. Bu kişiler belirli şartlar altında ve belirli kriterleri tamamladığında Türkiye'de yasal bir şekilde çalışabilirler. Peki bunun için gerekli evraklar nelerdir? Bunlara bakalım. Geçici koruma kimlik belgesi 99 ile başlayan kimlik numarası. İşveren yapılmış sözleşme veya anlaşma, kimlik ve ikametgah belgeleri. Başvuru işveren ya da çalışan tarafından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na yapılır. Bu başvuru sistem üzerinden online bir şekilde gerçekleşir. Bakanlık bu belgeleri ve başvuru şartlarını kontrol eder. Eğer uygun görüldüğü takdirde Suriyeli birey Türkiye'de yasal olarak çalışabilir. Suriyeli çalışanlarınız için bu çalışma sürecini bizler sizin adınıza yürütüyoruz. Başvuru sürecinden tutun gerekli belgelerin hazırlanmasına, başvuru yapılmasına ve bütün süreci takip etmeye kadar tüm süreçte yanınızda oluyoruz. Suriyeli personelize çalışma izni alabilmeniz için doğru adres Alfa Danışmanlık.